Kurmadı. Kanka zaten artı 7 alan üzerine takacak. Yapacak bir şey yok ki. Kanka ben Golden Snake bastım artı 6'ya. Kanka Golden Snake'le şu an işimiz yok. Hile görmek ister misin? Speedek yazmış. Gel göster. Benim adım Bomba. Gel yanıma göster kardeşim. Bir saniye arkadaşlar. Hile görmek ister misin dedi. Bir gelir misin? Gel verme. Geliyorum.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bir saniye. Main Camp 19. ayını yenilemiş. Aleykümselam Melih'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Taşaklarına kurma Ferrucum. Öyle şeyler söylemiyoruz. Geldim. Neredesin? Adam verme gel diyor. Abi bir saniye Speedek varmış. Best Fidelity abonelik için teşekkürler demiş. Kanka Melih attı o aboneliği sanırım. Yanlış görmediysem. Ana, aha. Aha. Speedek. Benim adım Bomba. Tamam. Çok iyi oldu. Şimdi sen yarrağı yemedin mi? Oğlum harbiden Speedek adam. Tamam. Abi şimdi oyuna güncelleme gelir yarın yüksek ihtimal. Gördüğünüz gibi adam kosp açmış. Rise yetkilileri zaten gerekeni yapacaktır. Speedek mi bu? Bakayım. Bir daha yap.
Oha!
Bir daha yap. Sen şimdi naneyi yemedin mi? <laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi? Abi benim adım Bomba. Rise Online yetkilileri buradaysa eğer hemen şunu bir saniye dur. Şunu banlatırım. Hemen fixlesinler. Eğer ulaştırabilirsek. Bir saniye. Dur.
Oha, adam uçtu.
Dur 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 dur. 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 Bir saniye.
Gel lan buraya. Uçan Spike. Gel lan buraya. Uçan Spike.
Pazarcı olarak çok iyi.
Madara 50 abonelik masaya vurmuş. Eyvallah Madaracım. Madara da çıkarıp masaya vurmuş.
Uçan Spike.
Teşekkürler Madaracım. Eyvallah, teşekkür ettim Madara. Kanka bu adam yarın banlandı.
Gel lan buraya.
Bak %100 banlandı bu arada.
Uçan Spike.
Bak, bu adam banlanması önemli değil. Bunu fixlerler diye düşünüyorum. Hangi kosp?
Uçan Spike.
Hangi kosp bu? Kosp'u söyle lan. Söyle fixleyelim amına koyayım. Söyle oyun yönetimine ulaştıralım.
Uçan Spike.
Fixlesinler.
Adama teşekkür olarak banlayacak mı?
Yo, adama teşekkür olarak moderatör yapacağım.
Uçan Spike.
Kendim yaptım. Harbi mi diyorsun lan?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Fix zor iş.
Adam seni kullanıp oyunu kötülüyor yazmış. Kanka adam oyunu kötülemiyor şu an. Yanlış anlama da beni. Şimdi yani yönetimin oyunla nasıl ilgilendiğini göreceksin. Bak bu adamın bunu yapması iyi bir şey şu an. Niye biliyor musun? Biz yayında gösterdik değil mi bu adamı? Bu yayını illaki yetkililer izleyecek, biri yarın izleyecek ya da biz ticket atacağız. Bak yarın ya da öbür gün bir güncelleme gelecek yüksek ihtimal. Bu adam bir daha bunu yapamayacak. Yani oyun yeni olduğu için bunların önüne zaten zaman zaman geçecekler.
Ya şöyle söyleyeyim, böyle adamların yüzünden zaten o yazılımcılar açıkları görüyor. Bu insanların sayesinde.
Yani adamın bunu yapması iyi bir şey aslında bak. Bu adama evet adam bunu yapması iyi bir şey.
Bu doğru.
Bak bu adam banlanacak. Bunun da önüne geçecekler. Yani yanlış anlamayın da sanki şey biz Knight oynarken Kosp yok muydu? Vardı abi. Şu anda var. Git AP'de kasan oluyor. Yani bunlara abi müdahale ediliyor mu o önemli. Mesela biz bugün yayında söyledik. Bu adam yüksek ihtimal ban yiyecek. Bunu fixlerlerse problemimiz yok. Kanka fix yemez. Göreceğiz. Benim adım Bomba abi. Banlandı mı bu arada? Ban mı yedi?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Yok şu an oyunda ya. Ban yemedi adam herhalde. Yer ama. Bu gece ban yer.
Yaz bir.
Spike.
Yaz bana.
Kanka sağ alttan Felit gelmiyor. Adama PM atıyorum, Felit gelmiyor. Dur.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Dur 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 dur. Bir saniye hemen şey olacağız şimdi.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Uçan ban yedi.
Can ne yazmış? Abonelik isteyenler sonuna kadar burada dursun. Masaya vuran vurana <laughs> nasibinizi alırsınız yazmış. Eyvallah kanka. Bugün VBX 15 kişiye vurdu herhalde. Madara vurmuş. Melih vurdu. Güzel vurdular ya. Ban yedi mi bu adam? Hala yemedi değil mi? Yer ya yüksek ihtimal. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Aleykümselam. Avex hoş geldin.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Adam ne yazmış? Ban yesin istediği kadar gene bir daha açar. Ya kanka bak önemli olan şu dediğim gibi.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oyun yönetimi buna müdahale edecek. Ya bu önemli. Mesela o yüzden birinin speed'e kaçması falan çok önemli değil. Mesela bu adam ban yiyecek. Yarın bir daha mı yaptı? Bir daha mı gördük yayında ya da bir başkasının yayında gördüler. Gene ban yiyecek. Oyun yönetimi ilgilendiği sürece problem yok ki fixlerler bence. Bu adamı banlarlar. Problemi çözüp fixlerler diye tahmin ediyorum.
Gel lan buraya.
Ama şu an şu adam ban yemesini bekliyorum. Hilal adamın oldu.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Level kasmak o kadar zor ki istediği kadar açsınlar. Kanka level kasmak çok zor ya.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Ya hile her oyunda var dediğim gibi, bunlar aslında çok önemli şeyler değil. Bunların önüne geçmek önemli sadece. Yani yönetim önüne geçiyorsa bir problem yok ki geçecektir diye de düşünüyorum. Williams ne demiş? Banlandı sanırım, yazdım ben tamam diye cevap geldi. Anıl sanırım ban yedi adam da adam oyunda görünüyor hala. Öyle bir sıkıntı var şu an. Ya sağ alttan failed yazması lazım değil mi Melih?
O Knight'ta öyleydi.
Efendim?
Burada öyle mi bilmiyorum.
Burada yazmıyor mu? Burada yazmıyor mu?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Bakayım bir. Adam ban yedi sanırım ya. Bu nasıl bir nick ya? Ben bunu nasıl yazacağım?
Gel lan buraya.
Benim
Uçan Spike.
adım bomba. Oğlum alt tire mi tire mi belli değil. Hemen kapatalım PM'yi.
Uçan Spike.
Yok bire.
Kanka ban yemiş bu adam. Not online diyor.
Uçan Spike.
Yok ban yemiş, evet evet.
Yazıyor mu?
Evet evet ban yemiş kanka adam, görmüyor musun?
Gel lan buraya.
Yok aşağıdan şey yazmıyor. Failed diye.
Tamam, ban yemiş.
Ban mı yedi ya? Ben mi yanlış? Yedi herhalde bu adam bana.
Uçan Spike.
Boş ver, adam gitti mi gitti.
Dibinde GM mi geldi lan az önce? GM geldi. GM adam banladı herhalde, evet.
Uçan Spike.
GM geldi az önce, evet.
Adamlar chatten yazdı zaten GM geldi diye. Ben
Abi ne bak ne
Bana şey GM'den cevap geldi Muro. Ban yemiş.
Jim buraya, GM buraya gelebilir mi? Bir teşekkür edelim. 2400 kişi yayında. Abi bak önemli olan bu bence. Bak önemli olan bu. Bak direkt müdahale ettiler abi. 10 dakika sürmedi. 10 dakika. Şimdi ne yapacaklar? Yönetim abi bu problemi çözmeye çalışacak. Bu adam nasıl girdi?
Ha.
Nasıl speed'e kaçtı? Bunu çözüp gerekeni yapacak. Aleykümselam Devinix, hoş geldin.
ben diyorum o yanındaki adam nasıl öyle parlıyor ne güzel ya.
Bir GM buraya gelebilirse bir teşekkür edelim tekrar. Ben tam göremedim, alt taptaydım, yayına bakıyordum. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Adam ne yazmış? Ne müdahalesi oğlum? Adam kendini ifşaladı, bir zahmet banlansın. Kankacım yanlış anlamadı beni. Kendini ifşalama değil bu. Yarın öbür gün adam uçtuğu zaman, oyunda gördüğümüz zaman gene ban yiyecek. Bu adamı illa birileri görecek. Kendi ifşaladı evet. Adam şov yapmaya çalıştı ama burada önemli olan gereken ceza verildi mi? Verildi. Bu önemli. Şimdi sen öyle bir şey diyorsun ki adam bunu ne kadar gizleyebilir ki? Adam bunu ne kadar gizleyecek? Yani ki, düşünsene adam uçuyor.
Yo, ben şey yazdım bro GM'e Urasil. Urasil bana cevap verdi ya.
Evet, evet. Gelen GM hangi GM'ydi? Gören oldu mu yayında? Ben tam göremedim. Alt taptaydım.
Lobide birisi var bizden. Birisi.
Vixen artı 6'ya ne istiyor yazmış. Vixen artı 6 lazım mı? Ne kadar? Baktım kanka. Azrail bile ayağına geliyor mu? GM ne ki? Vontra mıydı? Viora mıydı? GM Vionra'ydı sanırım. Evet. Vionra. Player'e değer vermek budur işte. Ya Devin işim dediğim gibi güzel <laughs> şeyler geldi yazmış gerçekten.
Yaz PM'den.
Yanlışlıkla senin banlaması yok mu? Olabilir. Abi Vionra'ya bu arada teşekkür ettik ve biz upgrade'imize geçiyoruz. 200